Tarçın gel kızım. Otur. Otur. Al bakalım. Gel şimdi. Gel. Hayır. Otur. Otur. Yat. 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 Aferin. Gel bakalım. Kalk. Zıpla. Zıpla. Zıpla zıpla. Aferin. Otur. Pati ver. Aferin kızım. Gel bakalım. Bekle. Otur. Otur. Bekle. Bekle. Hayır. Bekle kızım. Bekle. Gel bakalım Tarçın. Otur. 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 Otur kızım. Otur. Aferin. Gel. Otur. Hayır. Otur. Otur. Yat. Yat. Aferin kızıma benim. Aferin kızıma. Kalk. Ay, zıpla demedim sana. Pati ver şimdi. Pati ver. Pati. Aferin sana. Gel. Son kez yatalım. Gel bakalım. Otur. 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 Yat. Yat şimdi. Yat. Aferin Tarçın'a. Aferin.